Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Fen ve Teknoloji Öğretmeni sınavına giren değerli öğretmenlerimizden istediğimiz şu. Şimdi biz konu konu anlatıp videoları izliyorsunuzdur veya eksiğiniz vardır yoktur, bunu tam bilemiyoruz. Dolayısıyla sizden bazı dönütler almak istiyorum. Şu manada. Şimdi Fen ve Teknoloji Öğretmeni sınavında sorulan fizik ve astronomi kısmı var. Ben bununla ilgili olan kısmını söylüyorum. 18 tane fizik sorusu, 3 tane astronomi kısmı, 21 tane sorumuz var. Bu 21 tane sorunun içerisinde gelen konulardan olan hangilerinde zorlanıyorsanız o konuların alt konularını veya özel isim de olabilir. Onları da yazabilirsiniz. Mesela ısı sahası. Hocam ısı sahası ile ilgili gelen şeyleri ya da soruları yapamıyorum ya da bunu anlayamıyorum. Atıyorum atalet. Yani bu ataletle ilgili gelebilecek şey ne olabilir sınavda ya da bununla ilgili ne biçim soru sorulabilir? Bu konunun neleri bağlayacağını, bunlarla ilgili karşımıza gelebilecek herhangi bir soruyu kaçırmamak için neler yapılabilir? Bu isteklerde bulunmanızı istiyorum. Yani eğer tabii konularda herhangi bir eksikliğiniz yoksa zaten buna ihtiyacınız yoktur. Fakat ihtiyacınız vardır belki. Herhangi bir konuda işte mekanik var, elektromanyetizma var, dalgalar var, optik var, benzer benzer şeyler var, astronomi kısmı var. Bunlardan hangisinden zorlanıyorsanız o konunun ismini değil, yani alt başlığını net olarak neyi anlamakta zorlanıyorsunuz. Çünkü ben ihtiyaca göre yaptığımda eminim öğrenme daha iyi olur. Ya ben anlatırım videoda. Size yarayacak olan bilgi son 2 dakikalık kısmında yer alıyorsa bunun çok fazla bir manası yok. Sizin zamanınız da gider, benim de zamanım da gider. Yani bu kadar konu varken her şeyi anlatmak yerine zaten belli bir fakülteyi bitirmiş, lisans bitirmiş öğretmenlerimizden belli bir birikimin olduğunu biliyoruz. Bu detaylıca karşınıza gelebilecek analizi yapıp öyle bir video hazırlayıp size yardımcı olmak istiyorum. Bu videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Yani ben olsam şunu yazarım. Mesela hocam ben modern fizikte işte modern fizikte Kütlenin hıza bağlı olup olmaması ve işte momentumun hıza bağlı olup olmaması ile ilgili bilgilerimde eksiklik var. Ben bunları anlayamıyorum ya da bu tarz sorular geldiğinde ben çözemiyorum dediğiniz zaman işte nokta atışı yapıyorsunuz. Ben de size bununla ilgili cevabı veririm. Ve ona göre de videoyu hazırladığımda size gerçekten daha yararlı olacaktır. Dolayısıyla ben şimdi bir video hazırlayıp onun %10'unun yararlı olması çok da işe yaramaz. Dolayısıyla burada yapmak istediğimiz zaten karşıdaki öğretmenlerimizin bundan faydalanıyor olması. Biz de bu manada uğraşıyoruz. Videolar kısmına böyle detaylı bir şekilde bu konunun şu kısmından şu soru tarzlarını yapamıyorum deyip ben de onları sıraya dizip ona göre videolar hazırlayacağım. Sizin de fizikle ilgili veya astronomiyle ilgili nokta atışı yaptığınız eksik kısımlarınızı gidermiş oluruz. Sınava rahat gidersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Burada videoyu sonlandıracağım. Ona göre de önümüzdeki haftadan itibaren bu çalışmaya başlayacağım. Çünkü bütün konuları hazırlamak çok büyük külfet alıyor. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum.